E, zirveyi ilgilendiren bir maçtı. Önemli bir galibiyetti. Neler söyleyeceksiniz?
Dediğiniz gibi çok kritik bir haftaydı bu hafta. Bizim için de kırılma anlarından bir tanesiydi. Kırılma haftalarından bir tanesiydi. Dün e, diğer rakibimizin yenilmesi, Sebat bizim üstümüzde olan bir takım olması, kendi evimizde oynuyor olmamız, bir iyi bir hava yakalamamız gerekiyordu, seri yakalamamız gerekiyordu. Bu maçı Sebat'la başlamamız gerekiyordu. Çok önemli, anlamlı bir galibiyet bence. Lig için önümüzdeki kalan maçlarımız için en kritik galibiyetten bir tanesi aldık diyebiliriz. Tabii bunun önemli olan devamını getirebilmek. Rakibi ayırt etmeksizin, içeri dışarı ayırt etmeksizin deplasmanda da olsa iyi oyun oynamaya devam edeceğiz, kazanmaya devam edeceğiz inşallah.
E, tribünler e, oldukça fazlaydı. Protokol de öyleydi. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Akırat'ın sonuçta bir e, galibiyetin serisinde gelen bir taraftar kitlesi var.
Taraftarımız ligin ilk maçından beri aslında bizi yalnız bırakmıyor. Onlara her zaman teşekkür ediyoruz. Ama bir taraftan her zaman mahcubuz aslında onlara. Ben kulüp başkanı olarak en azından mahcup hissediyorum kendimi. Bu stat bizim taraftarımız hak ettiği bir stat değil. Bu şehrin hak ettiği bir stat değil. Bu ortamı, bu ambiyansı bir an önce çoğaltmamız lazım. Dışarıda çok sayıda taraftarımız kalıyor. Gönül ister ki bizi elimizden geleni yapıyoruz ama maalesef e, elimizden gelen yetmiyor demek ki daha da. Ama bu ligi böyle tamamlayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Ama hepsine çok teşekkür ediyorum. Sonuna kadar hepsi mücadeleyle takımımıza yalnız bırakmadılar verdikleri destekle. Çok önemli bu bizim için. Şimdi deplasmanla beraber gideceğiz onların birçoğuyla. İnşallah devam edecek böyle. Tamam mı arkadaşlar?